Denk geldiğini bana söyleyin. Evet. Yarını iyileştirmenin tek yolu bugün neyi yanlış yaptığını bilmektir. Sözü hangi düşünme becerisine vurgu yapıyor? A. Yaratıcı. B. Yansıtıcı. C. Metabilişsel. D. Eleştirel. E. Yakınsak. Evet, cevabımız hep, hepimiz çıkardık değil mi cevabı? Kesinlikle evet, sorumuzun cevabı arkadaşlar e, yansıtıcı düşünme. Kesinlikle. Ama eğer şöyle yapsaydım arkadaşlar, biliyor musunuz? Ee, ben nasıl öğrendiğimi, nasıl öğreniyorum biliyor musunuz? Ben ben şöyle öğreniyorum. Mesela bir kitabı okurken e, mutlaka bir özet çıkarıyorum ama özeti kendi cümlelerimle çıkar, çıkarıyorum ve böylece çok iyi öğrendiğimi görüyorum. Heh, işte ben şu anda kendi öğrenme yolumu keşfediyorsam, nasıl öğrendiğimi gözlemliyor ve bunu arkadaşlar anlıyorsam orada da ne yapıyormuşum? Metabilişsel yapıyorum. Peki eleştirel düşünmede. Şimdi dediniz ki ya Derya Hocam dedin ki Şükrü Hocam ben dediniz size bir şey söyleyeceğim. E, buyur Derya'cığım ne var dedim. Bana söyledin. Bana bir şey söyledin. Ben de dedim ki Allah Allah emin misin? Yani ben senin bu söylediğinin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Sen bu cümleyi veya bu ifadeyi nereden duydun? Nereden okudun? Argümantasyonun nedir? Nedeni ne? Niçini ne? Nasılı ne? Evet, bu şekilde sorular soruyorsam o zaman ne yapıyorumdur gençler? Evet, ne yapıyorumdur? Eleştirel düşünmeyi kullanıyorumdur. Doğru mu? Bu yüzden gençler eleştirel düşünmede bakın e, sorgulama, yorumlama, karşılaştırmayı içeriyor. Bilgiyi temele alıyor. Ölçüt ile karşılaştırarak arkadaşlar nedenini, niçinini, nasılını, tutarlılıkları, tutarsızlıkları, çelişkileri ortaya koymaya yönelik bir ifade varsa bu arkadaşlar eleştirel düşünmedir. Bu yüzden eleştirel düşünme derinlemesine anlamak için sorgulamaktır. Bakın gerçeği bir bütün olarak olumlu olumsuz, bize görünen görünmeyen tüm yönleriyle araştırıp Ece Hocam E, bir yargıya varmaktır. Mesela eleştirel düşünebilen bir e, insan örneğin fikirleri olduğu gibi kabul etmez. Fikirleri sorgular ve irdeler. Doğal şüphecidir. Bilgiyi kullanır, analitik düşünür, e, detaya iner. Bakın muhakeme yapar, bu çok önemli. Muhakeme yapar, çıkarımda bulunur, çok yönlü düşünür ve ve Emine Hocam mantıklı, tutarlı, objektif düşünür. Şimdi eleştirel düşünme en üst düzey düşünme becerisidir. Anlaştık mı? Evet, şimdi mesela eleştirel düşünmede gençler bakın şu müthiş önemli bir nokta. Birey eleştirel düşünmede gençler bilgi üretme ve değerlendirme, tutarlılık, uygulanabilirlik, yeterlilik, bütünleştirme ve iletişim kurma gibi bütün zihinsel etkinlikleri kullanıyor. Evet, iki bin on dokuz Türkçe Ö A B T'de çıkan bir soru Eda Hocam, güzel bir soru. Diyor ki temel amaç dinlenen içeriğin doğru olup olmadığını dinleyicinin belirlemesidir. Şimdi arkadaşlar içeriğin doğru olup olmayacağı, evet eleştirel düşünmenin en önemli bakışı. Temelinde içerikle ilgili sorgulama var. Ya eleştirel düşünme zaten sorgulama demektir. Bilgi kaynağının güvenirliği hakkında. Bakın bilginin güvenirliğini, kaynağın güvenirliğini sorgulamak Büşra Hocam. Evet, eleştirel düşünmenin içerisinde arkadaşlar. Peki. Şimdi yine çok güzel bir soru. Bakın geçen yılın sorusu gençler. Şimdi görün düşün, seçenekleri lütfen bir görün. Diyor ki bir öğretmen öğrencilerinden dağıttığı metni, e, metni dikkatlice okumalarını ve ön bilgilerini kullanıp verilen ölçütleri dikkate alarak, bakın ölçütlerle karşılaştırma, metindeki yargılar hakkında objektif bir karara varma. Ya zaten eleştirel düşünme bir olayı, bir durumu belli ölçütlerle karşılaştırarak yargılamak, değerlendirmek, yorumlamak, karara, sonuca varmanın adı. Bu sayede öğrenciler okudukları metinleri daha iyi anlayabileceklerini düşünmektedir. Evet, eleştirel düşünme dediğimiz budur. Bakın mesela üst biliş yani yürütücü biliş kendi öğrenme yolunun farkına varmak. Arkadaşlar yansıtıcı düşünme kendi hatalarından dersler çıkarmak. Yaratıcı düşünme yeni, farklı, özgün şeyler ortaya koymak. Sezgisel düşünme bildiğimiz arkadaşlar sezme. Şimdi evet eleştirel düşünme mantıklı, tutarlı, objektif düşünmedir. Arkadaşlar bir olayı, bir durumu belli ölçütlerle karşılaştırarak yorumlamak dediğimiz olayın adı. Bilginin, kaynağın güvenirliğini, doğruluğunu arkadaşlar sorgulamanın adına eleştirel düşünme diyoruz. Bakın yine aynı tarz iki bin on dokuzun sorusu görüyor musunuz? Her yıl soruluyor hemen hemen eleştirel düşünme. Buradan iki tane sorunuz var gençler.
Diyor ki günümüzde internet kullanıcısı içerik oluşturup bunu başkalarıyla paylaşıyor. Bu da internetteki her bilginin doğru olmayabileceği anlamına gelir. Güzel. Evet, bilginin doğru olmayabileceğini ancak şüphe ederek, eleştirerek ortaya koyarsınız. Bu da eleştirel düşünme. Evet Fatma Hocam, olay anlaşıldı mı? Ee, şimdi evet geldik Iraksak düşünmeye. Irak arkadaşlar, Irak. Çok çözümlü düşünme. Bakın yaratıcı düşünmenin bir ögesi, alışılmış olandan farklı olan bir düşünme içerir. Bu yüzden gençler bir probleme birden fazla çözüm üretmek. Yakınsak da gençler tek çözümlü düşünme. Bakın ilk akla gelen olasılık üzerinde durmanın adı. Evet. Şimdi argümantasyona dikkat ediyoruz. Evet Esma Nur Hocam dikkat. Fatma Hocam dikkat. Evet Feyza. Argümantasyon kavramına dikkat ediyoruz. Nedir argümantasyon dayanaklandırma? Bir düşüncenin, bir iddianın, bir teorinin, bir savın arkadaşlar e, kanıtlarıyla, belgeleriyle, e, neden şey kanıtlarını, belgelerini ortaya koymanın adı nedir? Argümantasyondur. Bu yüzden argümantasyon öğretmenin gençler konuyu konuyu sunumu esnasında verdiği bilgilere öğrenci inanmıyor diyelim. Böyle bir durumda kendi o, onun bilginin ispatını ortaya koyması argümantasyondur, değil mi? Evet Fulden, yani Gülsüm, en iyi felsefeciler bilir argümantasyonu. Bütün felsefe tarihi bir argümantasyon tarihidir gençler. Düşüncenin, iddianın gerekçelerini, dayanaklarını ortaya koyma işlemidir. Evet diyor ki Filiz öğretmen derse etkin katılımı sağlamak için. Arada ses verin ha, bir on dakikadır, tam beş altı dakikadır nefes aldığınızı bile duymuyorum. Ana, kendi kendime şurada gelin güvey oluyorum hissi uyandırmayın bende. Evet. Şimdi tamam. Filiz öğretmen derse katılımı sağlamak için yapılandırılmış bir tartışma ortamı hazırlamıştır. Evet. Tamam. Ha, peki. Küresel ısınma konusunda öğrencinin e, dikkatleri, iddia, öğrencilerin iddialarını, bakın öğrencilerin iddialarını koymalarını, bu iddialarını dayanda, dayandıracakları kanıtlar sunmalarını, iddialarını haklı çıkaracak karşı tezler üretmelerini ve iddialarını sınırlayan çerçeveyi sınırlamalarını istemiştir. Evet, <laughs> burada kullanılan yöntem <laughs> nasıl isterseniz arkadaşlar açabilirsiniz. İsteyen kamerayı açabilir gençler, sorun yok.
Evet, şimdi burada arkadaşlar argümantasyon kavramı var. Çünkü düşüncenin, iddianın kanıtlarıyla, gerekçeleriyle, dayanaklarıyla ortaya konulmasından bahsediyor. O zaman evet, buranın adı nedir? Buranın adı Neslihan Hocam argümantasyon. Bak çünkü yani kanıtlarını ortaya koymadan konuşmayın diyor. Doğru mu? Evet, şimdi şimdi evet İrem Hocam dikkat. Kadir Hocam sen de dikkat. Daha doğrusu herkes dikkat. Şimdi eğer arkadaşlar şöyle bir soru olursa hemen bakalım. Şimdi bu soruya bir bakabilir misiniz gençler? Yok, buna bakmayın. Bunda sıkıntı yok. Peki şu soruya bakabilir miyiz? Şimdi hem analoji var hem de metafor var. Tamam. Evet, herkes cevabını yazabilir mi? Tutuşur dizelerin, dizelerin sonra her biri yıldız. Peki. O zaman şu sorunun cevabını alalım. Ee, şöyle hemen kafanızı karıştırayım bir. Evet, vazgeçtim, bu sorunun cevabını alayım. <laughs> Tamam, tamam bu soru. Şükrü Hoca'nın özel sorusu iki. Evet, bu sorunun cevabını alalım. Vücudumuzu tanıyalım ünitesini işlerken öğretmen Sibel Hanım akciğerleri birer balona benzeterek anlatmış. Sınıfa getirdiği balonlarla da etkinlikler yaptırmıştır. Buna analoji mi diyelim, metafor mu diyelim? Evet, şimdi <laughs> şimdi arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Bakın, analoji dediğimiz şey gençler iki şey arasındaki benzerlik, tamam mı? Bakın, analoji iki şey arasındaki benzerliğe işaret etmek için arkadaşlar yaptığım basit düzeyde bir benzetmedir. Yani öğrencilerin bilmediği bir şeyi bildiği bir şeye benzeterek arkadaşlar açıklıyorum. Yani bir durumu başka bir duruma benzetmedir. Şimdi arkadaşlar analoji birbirine doğrudan benzeyen, birbirini andıran şeyler arasında olur, tamam? Yani mesela evet biraz önce dedi ki vücudumuzdaki kan dolaşımını elektrik dağıtım şebekesinden yola çıkarak açıklamak. Evet. Beyni ceviz iç, içinden yola çıkarak anlatmak. İşte bunun adına analoji diyorum. Analoji basit bir benzerliktir. İki şey arasındaki benzerlik, fiziksel bir benzerlik gençler gibi.
Şimdi metafor ise e, Melike Hocam, metafor bilişsel olarak, lütfen dikkat edin, bilişsel olarak, yaratıcılık olarak daha üst düzey bir yöntemdir. Daha üst düzey bir düşünme biçimidir. Metaforda anlatımı güçlendirmek için daha çok tercih ediyorum. Ve gençler, bakın anlatımı güçlendirmek, bir sanat yapmak için. Mesela örneğin öğretmeni güneşe benzetmek. Evet, bu bir metafor. Çünkü aydınlatma görevi bilgiyle aydınlatmaya benzetiyorum. Heh, işte mesela günü geçmiş çağ dışı düşünceleri dinozora benzetmek. Bu da arkadaşlar metafor. Şimdi ee, yani şimdi Emin Hocam bekle, ben bir anlatımımı bitireyim ondan sonra. Şimdi metafor arkadaşlar hani anlatımı güçlendirmek için, desteklemek için, e, vurucu etkiyi çoğaltmak için benim yaptığım arkadaşlar bir çalışma. Şimdi bir benzetme. Şimdi bakın çok güzel bir soru vereceğim şimdi. Diyelim ki arkadaşlar, diyelim ki örneğin Türkçe dersinde kompozisyon yazarken e, giriş bölümünün önemini vurgulamak isteyen bir öğretmen öğrencilerine kompozisyonun giriş paragrafı bel kemiğimiz gibidir. Bel kemiğinde problem olan bir insan nasıl yürüyemezse giriş paragrafı yeterince ilgi çekici olmayan bir kompozisyonda kimse okumak istemez. E şimdi arkadaşlar, evet cevaplarınızı alalım. Burada analojiyi mi işaretleyelim, metaforu mu işaretleyelim gençler? Evet, ne diyorsunuz arkadaşlar, metafor değil mi? İşte metafor bu. Doğru mu? Evet işte. Peki mesela şimdi bakalım. Ee, diyelim ki mesela Emine hocamın yazdığı periyodik cetveli anlatırken okula benzetip sınıfları periyodik cetveldeki gruplara benzetmek. Yani olur, olur. Evet, bu metafor olmaz Emine hocam. Böyle bir analoji olur. Tamam, niye olmasın yani? Ama dediğimiz gibi hani e, <laughs> burada bu benzetme biraz e, ağır bir benzetme yani. <laughs> Evet, şimdi metafor arkadaşlar şiir sanatında kullanırız. Yani edebiyat sanatında kullanırız. Böyle anlatımı güzelleştirmek, etkiyi artırmak, desteklemek için arkadaşlar yaptığım bir çalışmanın adına metafor diyorum. Ama analoji iki şey arasındaki arkadaşlar benzerliğe dikkat çekmek. Mesela biraz önce dedik ya, kalbin kan kalbin kan pompalamasını, evet tamam olur olur Emine hocam. İşte benzetilir bir analoji, e, evet analoji olarak denilebilir. Ama hani genelde daha çok öğrencilere yönelik düşünüyorum ya ben. Öğrencilerin akılda kalacağı e, şeyler, e, analojiler. Kesinlikle yaptığınız analoji doğru bir analoji. Hani ben bağlantıyı kurmamam benim e, <laughs> kimya bilgimdeki eksiklikten kaynaklanıyor Emine Hocam. Evet, şimdi mesela hani gündelik hayatta öğrencinin bilmedikleri şeyi bildiği bir şeye benzeterek açıklarsam analoji. Ama e, şimdi Muratçım böyle anlatımı güçlendirmek için e, destekleyici bir yaratıcı örnek kullanırsam, durum kullanırsam o zaman metafor. Bakın mesela ben hep şöyle derim. Arkadaşlar derim, üniversitelerimiz dinozorlardan geçilmiyor. Yani nasıl ki dinozorlar yok olduysa örneğin bugün de eski geleni eskiden gelen yöntem teknikler artık e, eski yöntem teknikleri kullanan öğretmenler aslında dinozorlar gibi tarihe karışması gerekiyor. O düşüncede olan insanların tarihe karışması gerekiyor. İşte burada anlatımı güçlendirmek için ne yapıyorum? Metafor yapıyorum. Evet, şimdi e, inisiyatif alma ve girişimcilik kavramı gençler. İnisiyatif alma ve girişimcilik bu sekiz temel yetkinliklerden biridir gençler. Bakın inisiyatif alıyorum. Yani sorumluluk alıyorum ve arkadaşlar girişimde bulunuyorum. Yani bir toplumun arkadaşlar ihtiyaç hissettiği bir alanda bir eksiklik belirleme, o alanda arkadaşlar bir ürün ortaya koyma, ürünü pazarlama, diğer insanlara tanıtma, yani <coughs> inisiyatif alma, sorumluluk alıp bir, bir ürün ortaya koyma ve bu ürünü diğer insanlara tanıtmak dediğimiz şeyin adıdır gençler. Yani düşüncelerin eyleme dönüşmesi. Evet, yenilikçiliği içerir, almayı içerir, yaratıcılığı içerir, proje ve proje yönetme yeteneği arkadaşlar. Bakın mesela hepimiz iş fırsatlarını yakalamaya çalışırız. Bunlar hep gençler girişimci, girişimcilikle ilgili olan bir çalışma. Peki şöyle bir soru da görelim girişimcilikte. Bak diyor ki iki bin on yedi bir öğretmen öğrencilerine insanların herhangi bir alanda hazırlı, e, hali hazırda kullandıkları eşyalar dışında ihtiyaç duyabilecekleri bir ürün düşünmelerini, düşündükleri ürünün neden gerekli olduğunu yazmalarını söylemiştir. Ayrıca bu ürünün nasıl üretilebileceğini ve pazarlanabileceğini de hayal etmeli, e, hayal etmelerini istemiştir. Öğrencilerden biri yazısında insanların mutfakta ihtiyaç duyabilecekleri bir üründen bahsetmiş. Bu ürün satılmayacak olsa da üretmeyi denerim. Evet, tamamen girişimcilik almaktan arkadaşlar bahsediyor. Yani girişimcilik, evet, toplumun ihtiyaç duyduğu bir alanda gençler bir ürün ortaya koyma, bu ürünü diğer insanlara duyurma, bu ürünü arkadaşlar diğer insanlara pazarlamayı, ticaret yapmayı da içeren bir yapı.
Ee, yani sen para etmeyecek bir ürün ortaya koyar mısın Büşra Hocam? Sen para etmeyecek bir ürün ortaya koyar mısın? Ha, para etmeyecek bir resim yaparsın ayrı, sanat ayrı. Ee, değil mi? Tamam. Yani hani girişimcilik ticari hayatla ilgili olduğu için genelde ticaret yapabileceğin bir ürün ortaya koyup satmayı denersin. Onu, onu ortaya koyarsın. Evet. Tabii e, e, müzik sanatı, resim sanatı için bunu yapmıyoruz. Hayır e, Büşra Hocam orada sana şunu söyleyecek. E, mesela e, yaratıcı düşünmede ticareti düşünmezsin. Onu satmayı düşünmezsin. Doğru mu? E zaten sen ürettiğini pazarlıyorsan artık girişimcilik olmuşsun. Oysa yaratıcılık yeni, farklı, özgün bir şey ortaya koymak. Onu pazarlamak değil, onu satmak değil. Anlaşıldı mı? Ama girişimcilik onu pazarlamak, onu satmaktır. Onu diğer insanların alması için arkadaşlar e, pazarlamayı içeriyor. Evet. Arkadaşlar karar verme seçenekler arasında tercih yapmaktır. Evet. Karar verme seçenekler arasında tercih yapmaktır. Şimdi evet arkadaşlar bakalım ne var. Şimdi yine güzel bir şey var. Şimdi eğitim öğretim etkinliklerinde arkadaşlar şunda da buradan da iki tane sorumuz var, tamam. Mesela eğitim öğretim etkinliklerinin birincisi dikkat çekmedir. Arkadaşlar dikkat çekme dersin işlenişinde ilk basamaktır. Mesela evet arkadaşlar şimdi gözünüz bende, kulağınız bende. Evet, dikkat çektim. İşte dikkat dersin işlenişinde ilk basamaktır. Bu yüzden arkadaşlar mesela dersin başında öğrencilerin dikkatini konuya çekmek, kazandıracak davranışa çekmek için olay, anı, espri, fıkra, şarkı etkinliklerden bir ya da birkaçını yapmak. Yani örneğin materyalle derse girmek bilmem ne. Peki öğrencilerin dikkatini çekecek bir etkinlikle derse başlamaya ne dedik? Ee, evet Melike Hocam, ona dikkat çekme dedik. Şimdi hemen soruyu görelim. Ne diyor tabii? Ayı işaretleyeceğiz ya, bulamıyorsa. Evet şimdi arkadaşlar Uğur öğretmen basit makinaların günlük hayattaki kullanımlarına örnekler verir. Kazanımına uygun bir ders planı hazırlamak istemektedir. Buna göre Uğur öğretmeni sınıfa elinde makas, cımbız, pense ve vida, vida gibi araç gereçlerle girmeyi tasarlaması elbette ki dersin dikkat çekme bölümünde yer alacak kesinlikle. Arkadaşlar sorularımız böyle gelir, lütfen unutmayalım, tamam.
Şimdi güdüleme. Güdüleme istekli kılmak demektir Reyhan Hocam. Bakın güdülemek istekli kılmaktır değil mi Reyhan? Peki ne yapacağım? Öğrencilere neyi niçin öğrendiklerini açıklayıp onların arkadaşlar derse dikkatlerini yoğunlaştırmalarını sağlayacağım. Böylece o bilginin gerçek hayatta Vildan Hocam öğrencinin nerede, nasıl işine yarayacağını söylüyorsam, bakın o bilginin öğrencilere nerede işine yarayacağını söylüyorsam arkadaşlar bunun adı güdülemedir. Mesela öğrencinin öğrenme isteklerini güdülemek için öğretmen bu davranışların bir sonraki derste nasıl işe yarayacaklarını, bakın bir sonraki derste de işe yarayıp yaramayacağı ya da hayatta mutlu ve başarılı olmak için gerekli olduğunu, nerede işine yarayacağını söyleyerek arkadaşlar öğrenciyi öğrenmesini istekli kılarım. Evet, şimdi güzel bir soru. Ha, işte ben bu sorudan diyordum. Bak hazırladım. iki bin yirmi birinizin sorusunu hazırladım. Ee, işte bu. Evet, şimdi arkadaşlar ne diyor? Heh, diyor ki dersinde bulaşıcı hastalıklar konusunu işleyecek olan öğretmen dersin girişinde öğrencilere bulaşıcı hastalıklar konusunda yeterli bilgi sahibi olmanın önemini bugünlerde daha iyi anladık. Evet, hangi öğretim ilkesi? Öğretim ilke, ilke. Hangi, hangi ilke? Güncellik mi? Hayatilik mi? Evet, hangi ilke? Bugünlerde daha iyi anladık. Bugünlerde Derya. Bugünlerde. Bugünlerde. Öğrenci öğrendiğini hayata aktarırsa hayatilik olur Derya. Evet, bugünlerde iyi anladık kesinlikle. Arkadaşlar güncellik. Tamam. Eğer bu e, bulaşıcı hastalıklar konusundaki bilgisini kullanarak kendini bulaştan arındırabiliyorsa, koruyabiliyorsa o zaman ne oldu? Öğrendiğini hayata aktardığı için hayatilik olacak. Peki diyor ki bu hastalıkların yayılmasını önlemede alınacak tedbirleri öğrenme ve etrafımızdakilere de öğretmek hepimizin görevi olmalı. Ancak bu şekilde çağımızın bize hazırladığı zor koşullara uyum sağlayabiliriz. Bakın öğrencileri arkadaşlar burada yaptığı uygulama kesinlikle arkadaşlar nedir? Güdülemedir. O, o bilginin nerede hayatta işine yaramasından bahsediyor. Tamam mı? Peki bir tane daha geçen yıl sorusu.
Evet, hatırlamayan vardır gençler bu soruyu. Geçen yıl sorusunu çözersiniz. Diyor ki trafik güvenliği dersi öğretmen, öğretmenim dersin başında öğrencilerine lise yıllarında bir arkadaşım gözümün önünde bir otomobil çarptı. Arkadaşım yaralandı. İlk yardım kurallarını bilmediğim için ambulans gelene kadar ona yardım edemedim. Bu durumdan hala üzüntü duyuyorum. Diyerek yaya sürücülerin ilk yardım kurallarını bilmelerinin önemine vurgu yapar. Evet, herkes cevaplasın. Değil mi? Bakın geçen yıl sorusuydu, kolaydı. Evet, şimdi Emine Hocam yanlış yazdım, bilerek A yazdım. Aa, peki, bakalım. A, R, D, tamam, tamam, tamam. <laughs> Tamam, tamam. Tamam, evet, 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 arkadaşlar ne yaptı? Dikkat çekti ve arkadaşlar hayat hayattaki karşılığından bahsetti. O zaman evet, ödülleme, yani öğrenme beklentisi oluşturdu. Şimdi şimdi lütfen gidelim. Hedeften haberdar etme, diğer adıyla gözden geçirme. Dersin işlenişinde gençler, üçüncü basamak gözden geçirmedir. Şükran Hocam, bakın bakın. Bir, bir, dersin ilk basamağında ilkinde bir, bir, dikkat çekme, ikinci, ses işlenişinde ikinci aşama ödülleme, üçüncü aşama gözden geçirme hocam. Üçüncü aşama gözden geçirme, yani hedeflerden, yani yani kazananlardan bahsetmek, tamam mı? Bakın, bakın. Gözden geçirme. Arkadaşlar unutuyoruz, unutuyoruz. Özlem Hocam kazananlardan, kazananlardan bahsetmek. Zaten kazanım hedef demek, doğru mu? Ne öğreneceklerini, ne ne kazanacaklarını söylüyorsam bu gözden geçirmedir. Şimdi, şimdi arkadaşlar soru çok çok güzel bir soru. Lütfen işaretler misiniz? Bunu unutmayın. Şimdi ama ondan önce yok, bunu geçtim. Bundan vazgeçtim. Hangi soru çözülecek unuttum. Bak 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 bak. Peki şu şu şu. Yok yok yok. Peki peki. Evet arkadaşlar şu soruyu çözelim. Kerem öğretmen bir önceki derste işlediği konuları kısaca hatırlattıktan sonra o derste öğrencilerin ulaşacakları kazanımları söylemiştir. Öğrencilerin neleri öğrenebileceklerini bilmeleri derse motive olmaları sağlamıştır. Evet bakın kazanımlardan bahsediyorsa gençler, Kadir Hocam kazanımlardan bahsediyorsa Özlem Hocam, o zaman burada gözden geçirme diyorum. Tamam mı? Evet, şimdi Neslihan sen de aynı şekilde bu soruya hemen bakıver. Hedeften haberdar etme, kazanımlardan bahsetme, diğer adıyla gözden geçirme. Bak.
Kazanımlarla ilgili bilgilendiriyor, doğru mu? Kazanımlarla ilgili bilgilendirme arkadaşlar nedir? Gözden geçirmedir. Bunu unutmayın. Bunu, bunu lütfen. Bak, bakın ne zaman güdülenme diyeceksiniz? Bilgiyi gerçek hayatta nerede, nasıl, nerede işine yarayacağını söylüyorsam Reyhan Hocam, o zaman güdülenme. Ama o dersin sonunda ne kazanacağını, hedefleri söylüyorsam, kazanımlardan bahsediyorsam o zaman gözden geçirme. Evet, şimdi arkadaşlar yine güzel bir soru daha. Aç. Güzel bir soru daha. Gölcük'te görev yapan bir coğrafya öğretmeni dersinde öğrencilerine bu dersimizde on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksanda şehrimizi yıkan, insanlara çok büyük acılar yaşatan deprem konusunu işleyeceğiz diyor. Derse böyle bir giriş yapmasının sebebi ne? Bakın bir Ağustos'taki eğitim bilimleri sınavında iki tane sorunuz var burada. Evet, iki tane sorunuz var. Ha. Şimdi evet, ne yaptı? Dikkat çekerek arkadaşlar güdülemeyi sağladı kesinlikle. Şimdi bir tane daha alacağız soru gençler. Şöyle ha bak. Bu, bu da güzel bir soru. Kolay. Hüseyin öğretmen derse yüksek sesle olmak ya da olmamak, işte bütün mesele bu diyerek yüksek sesle işte bütün mesele bu diyerek başlamıştır gençler. Evet, aynen Emine hocam, aynen. Şimdi sonra arkadaşlar bu derste Shakespeare'in hayatını ve eserlerini inceleyeceğiz. Evet, bu da hedeften haberdar etti. Bu sayede Shakespeare'in eserlerini okurken derindeki anlamları öğreneceğiz. Hayatta nerede işine yarayacakmış? Shakespeare'in kitaplarını okurken o zaman burada da gençler güdüleme yapmış oldu. Evet. Peki. Şimdi ha bakın tamamen iki bin on sekizin arkadaşlar sorusu cümlesi cümlesine arkadaşlar inanın nasıl anlatıyorsak o şekilde geliyor. Ne oluyor ulan? Evet, diyor ki dersinde iskelet konusunu işleyen bir öğretmenin derse giriş aşamasında yapacağı olası etkinlikler ve bu etkinliklerin yer aldığı kategoriler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Hangileri doğrudur diye soruyor. Bakıyorum. Bak. Bir, insan iskeletiyle ilgili bir fıkra anlatma. Gözden geçirme olmaz. Ne olacak? Dikkat çek.